Çıkıyor musun?
Çıkacağım az sonra.
Tamam. Güzel, biz de kızımla takılırız. Ha? Değil mi kızım? Hadi bay bay de anne. Bay bay.
Benim güzel kızım. Annen de biraz dışarı çıksın, gezsin, eğlensin, değil mi? Oh. Oh, evet.
Bunu mu giyeceksin?
Evet, uygun bulmadın mı?
Yo, aksine. Çok yakıştırdım. Güzel olmuş. Ama sanki tek taş küpelerine daha iyi olurdu gibi. Neyse sen bilirsin. Ha. Hadi kızım anneyi geçirelim biz de.
Bir şey olursa ararsınız beni. Zaten yakınlarda olacağım. Çok da geç kalmam.
Keyfine bak, tadını çıkar. Gönlünce eğlen. Ben buradayım. Ayrıca bizim kızımla yardıma hiç ihtiyacımız yok. Değil mi aşkım?
Ki?
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar anne.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Ben çıkıyorum. Arkadaşlarımla buluşacağım.
Annesinin güzel kızı. Aşkı. Anneye bay bay yap. Bay bay.
İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Hanımın gece gezmesinde sen evde bebek bakacaksın öyle mi?
Öyle anne.
Hasbinallah. Bari sabahları da o işe gitsin. Sen evde hanımlık yap, oldu olacak. Yahu hanginiz kadın hanginiz erkek belli değil. Bu nasıl ilişki böyle?
Anneciğim ben iyiyim.
Ben iyi değilim ama.
Takılma sen de.
Nerede görülmüş kadının el kadar bebeğini evde bırakıp sokaklara çıktığı? Allah ıslah etsin.
Tamam anneciğim tamam.
Doyamadılar gezmelere, doyamadılar.
Kızım çok özledim ya.
Ben de çok özlemişim hepinizi.
Hadi hadi bebeğin fotoğrafını göstersene.
Göstereyim. Bak.
Canım benim.
Baksana bak.
Bakayım. Ay maşallah var ya. Allah bağışlasın ya.
Zor oluyor mu?
Yani işte biraz uykusuzluk yoruyor ama ona da alışıyorsun. Öyle çok yoruluyorum diyemem.
Geldiğimizden beri gözüm telefonda.
Aklım evde kaldı.
Ha, Cemre Fatih'le mi?
O bakıyor.
Helal olsun Fatih vallahi.
Aynen. Bravo vallahi.
Niye? Normali bu değil mi zaten?
<laughs> Yani normali bu tabii de. Bizde erkekler çocuğa bakmıyor. Sadece seviyor.
Yok canım. Fatih her şeyle ilgileniyor. Anne gibi. Mamasını veriyor, altını değiştiriyor, uyutuyor.
Vallahi çok şanslısın. Benim eniştem yeğenim doğduğundan beri bir kere kalkmadı.
Kocanın kıymetini bil.
Aşkım bu kadar merak ediyorsan sen ara.
Yok ya. Ben az sonra kalkarım zaten.
Nereye ya? Daha bir saat bile olmadı.
Yok, aklı kaldı onun.
Ya vallahi kusura bakmayın yani buraya buluşalım diye ben ısrar ettim. Hepinizi getirdim ama onu böyle bıraktım diye kendimi çok suçlu hissediyorum.
Ya rahat ol. Biz yabancı değiliz.
Aynen, hatta bir dahakine gündüz yapalım, Cemre'yi de al gel.
Olur, süper olur. O zaman ben kalkayım.
Tamam.
Umarım rahatsız etmedim. Çimen seni etiketlemişti de oradan gördüm.
Yok ya, ne rahatsızlığı. İyi yapmışsın. Kıps.
Kıps mı? O ne demek ya? Neyse, iyi bir şey herhalde. Sevindim.
Oğlum.
Anacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Maşallah, maşallah. Odan da pek güzelmiş.
<laughs> Öyle. Umut abi işten çıkınca bana kaldı işte. Hayırdır sen uğramazdın. Hangi rüzgar attı?
Yolum düştü uğradım oğlum.
İyi ettin. Sana bol köpüklü bir Türk kahvesi söyleyeyim mi?
Söyle bakalım. Aslan oğlum benim. Büyümüş de annesini ağırlarmış.
Canım.
Babacığım.
Şimdi Kıvılcım ablan aradı. Yarın akşam yemeğe davet ettiler. Ona haber vereyim dedim. Sen hayırdır? Niye bu kadar sevindin?
Sevindim tabii, sevinmez miyim? Ben çok seviyorum onları.
İyi. O zaman gözün aydın. Ben içeride televizyon seyredeceğim. Yanıma gelirsin sonra, olur mu?
Tamam, inerim birazdan.
Tamam canım.
Alo.
Hayırlı akşamlar.
Ne haber?
Yarın berabermişiz. Babam gelip söyledi şimdi.
Evet, haberim var biliyorum. Süper.
Çimen ya. Geçen pizza gecesinde çok eğlenmiştik. Metehan'ı da mı çağırsak? Yani tabii o da isterse.
Olur, çağırırım.
Tamam. Ay Çimen, ben sana bir şey daha soracağım.
Sor.
Kıps ne demek?
Kıps mı? Göz kırpma emojisi demek. Ne oldu ki?
Hiç. Öyle bir yerlerde görmüştüm de anlamını bilmiyordum. Sağ ol. Yarın görüşürüz.
Okey. Öptüm, görüşürüz.
Ben de.
Ne yapıyorsun ya?
Nasıl yani? Doğa temiz emzik bulamadım. Hayat ablayı da uyandırmayayım dedim. Ne oldu ki?
Arkanı döner misin? Ya ne bakıyorsun yüzüme? Arkanı döner misin dedim. Dön. Hadi dön.
İyi tamam. Sanki ilk defa görüyorum.
Ne dedin?
Hı?
Bir şey mi dedin?
Yo. Demedim.
Dedin dedin Fatih. Mırıldanma da söyle.
Ya iyi tamam. Yani sanki ilk defa seni duştan çıkmış bornozla görüyorum dedim.
Fatih, bak bir daha benim olduğum yere kapıyı çalmadan girme, tamam mı?
Emredersiniz.
Temiz emzikler de steril makinesinin içinde. Yani bunu akıl etmek bu kadar zor olmamalı.
Tamam sağ ol.
Rica ederim. Bahaneye bak ya. Gözünün önündeki şeyi görmüyor. Şaka mısın ya?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ya Doğa sana bir şey soruyorum. Cevap versen ölür müsün? Ya bu kadar ters olmak zorunda mısın sen ya?
Saç kurutma makinesi çalışmıyor.
Bakayım.
Niye? Bana inanmıyor musun?
Hayır Doğa, bir de ben deneyeyim dedim. Evet hakikaten çalışmıyor. Bekle sen, geliyorum.
Nereye?
Bizim misafir odasında bir yedeği olacaktı. Onu alayım geleyim. Bu da biraz tarihi eser gibi ama bakalım. Biraz eski bir şey.
Ne yapıyorsun?
Yani Doğa bu şimdi eski bir makine, ne bileyim elektrik çarpar saçın takılır.
Saçımı sen mi kurutacaksın?
Yani sana bir şey olacağına bana olsun.
Hı. Doğru. Doğru diyorsun bak, mantıklı.
Bence de.
Apo?
Merhaba. Müsaitsen konuşabilir miyiz?
Tabii gel içeri.
Teşekkür ederim.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok çok şükür.
Ay ne olur Pinko yemek yediğimizi öğrendi falan deme. Ben artık evleniyorum zaten, beni salın.
Evlenme.
Ne?
Evlenme, ben boşanacağım.
Oo, damat gelmiş.
Sevicim ne haber?
İyi.
Ev halkı içeride mi?
İçeride kahvaltıdalar. Gel, kaynanan seviyormuş.
Orası biraz şaibeli ama neyse. Kızlar.
Hello.
Hoş geldin Rüzgar'cığım.
Hoş buldum, ne haber canım?
İyi sen?
İyiyim ben.
Hadi otur oğlum.
Bana bir tek filtre kahve kafi çünkü yeni yedim.
Tamam, nasıl istersen.
Günü aldım.
Şaka.
Yo.
Çocuklar hadi hayırlı olsun.
Ay ağlarım.
Ağlayacaksan anneannenle ağla, onun gözyaşları sahici.
Ay, bak şimdi. Tek istediğim sizin mutluluğunuz.
3 güne nikah, akşamına yemek ama asıl sürpriz bundan sonra.
Ne sürprizi?
Düğün Mayıs ayında Puglia'da. Yani İtalya vizesini alın. Şimdiden, o yüzden söylüyorum.
Nasıl yani?
Sen romantik buluyorum demiştin, ben de en romantiğinden olsun istedim.
Ya.
Peki Puglia neresi ben bilmiyorum.
Puglia İtalya'da çok şirin bir kasaba.
Artık herkes orada evleniyor anneanne. Yeni moda orası oldu.
Bizim de neyimiz eksik değil mi?
Vallahi rüya gibi bir yermiş.
Bu kadar masrafa ne gerek var çocuklar, hele bu zamanda?
Var var. Alev peri masalı istiyor, öyle de olacak. Zaten kuru bir nikahla evleniyoruz.
Vallahi çocuklar canınız nasıl istiyorsa, ne istiyorsa öyle yapın.
Ben ne giyeceğim?
Kızım Mayıs'ta diyor.
Olabilir. Bence şimdiden bakabiliriz.
Allah başka dert vermesin.
Aa Rüzgar, bu arada Nursema meselesini unutma olur mu? Hani sana çıtlatmıştım.
Ya olur ama bugün çok işim var, yarın gelsin.
Ne olacak Nursema'ya?
Anneciğim Alev bana da anlattı. Nursema kanalda çalışacak.
Ha. Demek yakında o da boşanacak.
Ay geldi yine bizim gamlı baykuş.
Görürsünüz bakın. Ömer için söylediklerim nasıl bir bir çıktı?
Anne Ömer ben kanalda çalıştığım için değil, başkasına aşık olduğu için benden ayrıldı. Ayrıca bir kadın çalışıyor diye kocası onu bırakıyorsa uğurlar olsun, yolu da açık olsun.
Ya zaten Umut öyle biri değil, asla yapmaz. Hatta o tam tersi sevinir.
İşte Umut'un sevindiğini kızın ailesi sevinmiyor. Siz de bunu anlamıyorsunuz.
Ay her neyse. Yani şu an konumuz Alev, Rüzgar ve Puglia. Bozmayalım neşemizi, havamızı.
O zaman ben kanala geçiyorum. Malum düğüne kadar çok çalışmam lazım. Hadi bakalım. Size afiyetler olsun. Sevilay'cığım kahve için teşekkürler.
Hadi görüşürüz Rüzgar'cığım.
Aynen.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Rüzgar Bey'le randevum vardı. Rüzgar Yener.
İsminiz neydi?
Nursema Kıraç.
Siz biraz bekleyin, asistanına haber verin.
Tamam.
Aslanım Nursema Hanım geldi. Rüzgar Bey'le bu kız ne alaka ya?
Ben de anlamadım. Yeni bir program falan mı yapacak?
Yok artık.
Merhaba, hoş geldiniz. Aslı ben, Rüzgar Bey'in asistanıyım.
Ben de Nursema.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen, Rüzgar Bey sizi bekliyor.
Gel.
Rüzgar Bey, Nursema Hanım geldi. Buyurun.
Merhaba Rüzgar Bey.
Hoş geldin Nursema. Beyat, hiç gereği yok. Çok duydum ismini bu arada. Herkes çok seviyor seni.
Sağ olsunlar. Ben de sizin çok isminizi duyuyorum. Hem Alev'den hem Umut'tan.
Aa, Umut kardeşim gibidir. Çok çekti o Alev'le beni.
Bahsediyor.
Amerika'da okumuşsun.
Evet, Amerika'da okudum, işletme okudum. Ama çalışmak için değil de bir okul bitirmiş olmak için okumuşum. Şimdi anlıyorum.
Daha çok sanata yatkınmışsın ama.
Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umut da kanalda işe girdiğince açıkçası biraz tedirgin oldum.
Neden? Yani neden tedirgin oldun?
Çünkü bu işi hiç bilmiyorum. Hani yapabilir miyim onu da bilmiyorum. Bir de hiç daha önce böyle bir ortamda bulunmadım.
Anladım. Nursema, sana ufak bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ne olur çok mütevazı olma, hiç gerek yok.
Nasıl yani?
Yani daha önce hiç böyle bir ortamda bulunmadım. Acaba yapabilir miyim bilmiyorum gibi şeyler söyleme. Onun yerine merak etmeyin ben de. Siz bana güvenin yeter. Bu işi ben yaparım. Böyle şeyler tercih et.
Yani yalan mı söyleyeyim?
Seni daha işe almadan vereceğim maaşı hak etmediğini söylemeye çalışıyorsun bana. Gerekiyorsa yalan söyle. Ben zaten birine baktığım zaman onun bir işi yapıp yapamayacağını hemen anlarım.
O zaman yalan söylememin ne anlamı var?
Kendine ne kadar güvendiğini göstermiş olursun. Ben de derim ki bu çömez ama yapacak. Bak bana söz verdi. En azından benim yüzümü kara çıkarmamak için öğrenecek. Herkesten daha iyi olmaya çalışacak.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Artık düşünüyorsun ama. Aramıza hoş geldin.
Nasıl? Alındın mı işe?
Nursema ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Düşürme beni. Hadi at biraz havanı.
Tamam, yapacağım ama biraz yavaş yavaş olsa.
2 günüm var, havalan gel.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Sanat bölümünde çalışıyor olacaksın. Çok yorulacaksın. Gecen gündüzün falan olmayacak.
Tamam ben yaparım, olur.
Tamam. Aslı, odaya gel. Nursema'yı al. Sanat bölümüne gidiyorsunuz. Oradaki arkadaşların hepsiyle tanıştırıyorsun ve sen ilgileneceksin. Tamam hadi.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Kızlar siz işinize bakın. Bunları Rüzgar Bey'e iletirsiniz bekliyor. Nursema?
Kıvılcım Hanım, sizi gördüğüme çok sevindim.
Aslı söyledi, şimdi çıkıyordum ben de. Aramıza hoş geldin.
Hoş buldum. Arkadaşlar anlattılar işte. Vallahi yapabilirim gibi duruyor.
Yaparsın tabii ki.
Rüzgar Bey de beni bayağı cesaretlendirdi.
Tanıştınız mı Rüzgar'la, sevdin mi?
Evet ama fazla açık sözlü biri.
Evet, öyledir ama hep doğruyu söyler, en önemlisi de güvenilirdir. Ben senin burada mutlu olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Ailenin haberi var mı?
Daha söylemedim ama bu sefer hemen söyleyeceğim çünkü sonra sorun oluyor biliyorsunuz.
Söyle tabii ki, saklanacak bir şey yok zaten burada. Ben şimdi çıkacağım, bir dernek toplantısına gideceğim. Döndüğümde bir seninle konuşalım, fikir alışverişi yapalım, olur mu?
Çok sevinirim.
Tekrar hoş geldin.
Çok sağ olun.
Alev.
Ha? Ne haber ya? Arayamadım ben seni. Neler oluyor Ünal Malikanesinde?
Ne olsun? Stabil.
Fatih, o hala aynı mı?
Alev inanmayacaksın ama dün saçımı kuruttu.
Ne? Bu da iyice Mr. Grey olma yolunda ilerliyor yani.
Sorma. Ya o Fatih gitti, yerine başka Fatih geldi.
Olsun. Sen yine de yutma bunları sakın.
Yok canım. Yutar mıyım ben? Biliyorum onun niyetini. Ya okula gideceğim dedim, sen bilirsin dedi. Şimdi bugün arkadaşlarımla akşam yemek yiyeceğim diyeceğim. O zaman gösterecek gerçek yüzünü.
Aferin, yutma da. Bu zaten şimdi başlar yine yapamazsın, edemezsin, gidemezsin diye.
Aynen.
Bu arada biz Rüzgar'la gün aldık.
Aa, gerçekten mi? Süper.
Detayları anlatırım ben sana sonra, şimdi çıkmam lazım. Daha Nursema'yla Umut'u uğrayacağım. Rüzgar iş ayarlayacak belki. Nursema'ya da onun haberini vereceğim. Tamam mı? Sonra çıkınca ararım ben seni.
Tamam, tamam haberleşiriz. Hadi öptüm.
Ben de hadi bay bay.
Doğa.
Dur Nilay'cığım, sen nereye diye sormadan ben söyleyeyim. Odama geçiyorum spor yapmaya.
Ne sporu?
Online derslere başladım. Her gün bir saat spor yapıyorum.
Ha, sen ondan mı böyle zayıfsın? Ben ondan mı böyleyim?
Ne üzülme. Sen daha yeni doğum yaptın. Çok normal.
Ya insan hamile olunca çok tatlı oluyorsun. Aa, herkes hamile misin diye soruyor. Ama bebek doğduktan sonra sadece şişman oluyorsun.
Sen sıkma canını. Bir aya toparlarsın.
Doğa, evde olduğun zamanlar seninle spor yapabilir miyim?
Olur. Yaparız birlikte.
Söz mü?
Yani söz de ben ileri seviyedeyim. Şimdi senin başlangıç seviyesinden başlaman lazım. Sonra sakatlanırsın. Bir şey olur.
Ha, orada da beni ez. Başlangıç seviyesiymişim. Aman aman istemiyorum.
Ya ne dedim ben şimdi?
İstemem ben. Ben kendi sporumu kendim yaparım.
Ay iyi yap, tamam. Aa, sanki bir şey dedik.
Uyudu mu Cemre?
Hı. Şimdi yatırdım.
Tüh. Keşke çıkmadan ve uyanık görseydim. Neyse erken dönerim hemen.
Ben akşam evde olmayacağım.
Ne yapacaksın?
Geçen seneki proje grubundan arkadaşlarla akşam yemek yiyelim dedik.
Ah. Çok güzel. Selam söyle.
Nasıl yani? Fatih, senin kafana taş mı düştü?
Yo. Niye?
Yani senin nereye gidiyorsun deyip hesap sorman gerekmez miydi?
Hayır. Doğa bak, ben bunu beni isteyen ve seven karıma yaparım. Ayrıca hesap sormak için değil. Merak ettiğim, onu önemsediğim için yaparım. Ve sen madem beni sevmiyorsun, istemiyorsun. O zaman dilediğince istediğini yapabilirsin. Beni hiç ilgilendirmiyor yani. Ne oldu, sen niye şaşırdın bu kadar? Benden istediğin tam olarak bu değil miydi zaten? Doğa bir şey söyleyeceğim, bence sen ne istediğini bilmiyorsun. Neyse. İşe geç kaldım. Size kolay gelsin.